Dostlarım şimdi sizlerle beraber hızlı bir şekilde bildirimler kutusuna baktığımızda evet takipçilerin geldiğini görebiliyoruz. üç dakika bile sürmeden tüm takipçilerimiz geldi. Görüyorsunuz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün tam aradığınız video ayağınıza geldi diyebilirim. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki takipçilerimizi, beğenilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle görüyorsunuz ki bizim deneme hesabı gibi bir şey arkadaşlar. dokuz bin sekiz yüz yirmi iki takipçiye ulaşmış. Daha önce kullandığım deneme hesabı bu şekildeydi. Bu artık on bin olduğu için sıra bunda. Bunu da hepsini Esaman Bayını sayesinde yaptım. Sistemi görüyorsunuz. Açıklama kısmında link var. Başlık kısmına bir defa tıklıyorsunuz. Hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geliyoruz. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söylemek isterim. Uzun süredir kullandığım bir sistem. Eski videolarımıza girip bakın. Yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Kullanıcı adı giriyorsunuz. Sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı, yani TikTok kullanıcı adı değil. E, ad, soyad, e-posta, telefon ve şifre girdikten sonra direkt üye ola bastığınızda ise anında üyeliğiniz gerçekleşiyor. Hemen girişimizi yaptık ve görüyorsunuz abi zaten sistem sıradan bir sistem değil. İleri seviye, gelişmiş bir sistem. Neden? Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Ve işlemler şifresiz bir şekilde yapıyor. Ve o kadar ucuz ki birazdan göreceğiz. Yani hak vereceksiniz bana. En önemlisi en altta üyelerimize özel hizmetler var. Burada gelip ücretsiz bir şekilde TikTok beğeni, video izlenme, Instagram beğeni alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede üç çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Tutarı girdikten sonra telefon numaramızı giriyoruz. Güvenli ödeme yapa bastığımızda anında ödememiz gerçekleşiyor. Arkadaşlar hemen TikTok için takipçiyi bulacağız. Sadece takipçilere bakmayın. Beğeni olsun, izlenme olsun, yorum olsun, canlı yayın izlenme olsun. Bunlara da bir göz atmanızı iste-, yani istiyorum açıkçası. Çünkü dedim ki ben sizlere bu sistemi gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. O yüzden kaçırmanızı da istemem. Baktığımızda bin adet takipçi iki yüz dört T L. Abi hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. E, otuz gün telafili var. otuz gün içinde düşüş olursa direkt telafi edebiliyorsunuz ve düşüş yok zaten diyor zaten. Yani çok çok ucuz abi. Gerçekten bayağı ucuz. Kaçırmanızı istemiyorum. Hemen seçtik. Link yerine kullanıcı adınızı girmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. E, direkt girelim bu şekilde. E, bir tane, iki tane tamam. Miktar bir yirmi adet deneme amaçlı gönderelim. Sipariş oluştur dediğimizde anında siparişimiz oluştu arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım en fazla iki üç dakika içinde geliyor. Herhangi bir bekletmeymiş, iptal etmemiş asla söz konusu dahi olamaz. Eğer ki bir sorunuz olursa sağ üst köşede WhatsApp butonu var. Oradan sisteme ulaşabilirsiniz. Sağ alt köşe canlı destek butonu var şu an bulunduğum yerde. Veya buradan da destek talebi oluşturabilirsiniz. Herhangi bir sorun kesinlikle yaşamıyorsunuz. dokuz bin sekiz yüz yirmi iki takipçimiz var. Ee, dediğim gibi genelde iki üç dakika içinde geliyor. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Videomuzu durduralım. Hem video uzamasın hem de siz sıkılmayın. Gelen takipçileri görelim. Zaten videonun başına koyacağım ben. Ee, görelim. Ondan sonra videomuzu kapatırız.
Evet dostlar, videoyu kapatır kapatmaz anında takipçiler geldi ve şu an dokuz bin sekiz yüz kırk dört takipçimiz var. Kaçırmayın. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşça kalın.